Kezban'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tava böreği tarifi vereceğim. dört adet haşlanmış patatesim var. bir adet yumurtam, bir çay kaşığı tuzum, birazcık karabiberim, yarım çay kaşığı toz biberim, yarım su bardağı sütüm, çeyrek su, çay bardağı sıvı yağım, iki adet yufkam var. Öncelikle patateslerimi rendeleyerek başlıyorum. Elimle yapıyorum. Ellerimi yıkadığım için eldiven kullanmıyorum. Eldiven kullanmayı sevmiyorum. Patateslerimi rendeledim. Tuzunu ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Karıştırıyorum. İçine sos hazırlayacağım için yağ kullanmıyorum. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Bir adet yumurtamı birazcık çırpıyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı sütüm, birazcık da tuz ilave ediyorum. Sosumu güzelce çırpıyorum. Tavama biraz sıvı yağ ilave ettim. Şimdi bir adet yufkamı tavama seriyorum. Diğer yufkamın yarısını gelişi güzel bölüyorum. Yani ayarlamama gerek yok.
Yarısını tavama serdikten sonra sosumdan ilave ediyorum. Su böreği gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Pratik. Patatesli iç harcım, harcımdan ilave ediyorum. Lorlu da çok güzel oluyor. Ben biraz içini bol seviyorum böreklerde. Kalan yarım yufkamı da tekrar aynı şekilde yerleştiriyorum. Üzerine tekrar sosumdan ilave ediyorum. İlk tabanına serdiğim yufkayla üstünü kapatıyorum. Daha önce çeçil peyniriyle de yaptım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Aygaza koyuyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Altı kızarana kadar. Altı kızardıktan sonra çeviriyorum. Böreğimin altı kısık ateşte kızardı. Şimdi çeviriyorum. Aynı şekilde kısık ateşte diğer yüzünü de kızartıyorum. Böreğimin altı da kızardı arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Şöyle kesiyorum. Mis gibi olmuş, yumuşacık. Gördüğünüz gibi mis gibi. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun.